Hello, herkese merhaba. Evet, bugün uzun zamandır beklediğiniz yeni Project Pan ürünlerimi sizinle paylaşacağım. Bu sefer daha farklı bir mantalite izledim. Ürünleri gösterdikçe sırasıyla da hepsini anlatacağım. Yüzümdeki her şey Project Pan'imde olan şeyler. O zaman daha fazla uzatmadan haydi geçelim. Çünkü değişik bir edit yöntemi deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Olmazsa yine rezillik çıkacak. Ya neyse, tamamdır o zaman. Ups, kediler <laughs> çıldırdı. Yapmayın çocuklar. Yummy. Evet. O zaman Yami'nin de dediği gibi bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı, beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki algoritma böyle kafayı yediği için böyle şeyler yardımcı oluyor. Hani sizin görmenizi de sağlıyor. Tamamdır. O zaman başlıyorum. Direkt hani kullanım sırasına göre gitmeyi düşünüyorum. Şimdi İlk ürünümüze gelelim. İlk önce böyle Coola markalı bir primer'ım var. S P F otuzlu. Yaz ayına girdiğimiz için de bunu kullanmanın mantıklı olduğunu düşündüm. Bu sırada uyarıyorum. Hani bir ürünün içinde S P F olması yeterli değil. Her zaman ama her zaman normal güneş kreminizi de sürmeyi unutmayın. Şimdi bu markayı daha önceden hiç kullanmadım. Bu zaten bana Amerika'da yine bir şeylerin içinden çıkmıştı. Evet, onları hala tüketmeye çalışıyorum. Fakat güzel olan şey hem cruelty free bir marka, vegan bir marka ve olduğu gibi doğal içeriklerden üretilmiş dı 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 dı. Şimdi videoda da göreceğiniz üzere pompası çalışmadı. O yüzden bunu ya mecbur kapağını böyle söküp o şekilde kullanmak zorunda kalacağım. Çok hoş bir kokusu var, ilginç bir şekilde. Ayrıca kıvamına da bayıldım. Böyle hani Benefit'in primer'ı da böyle bir silikon hissi hissediyorsunuz ya. Aynen onun gibi bir his bırakıyor. Kesinlikle makyaj üzerinde aktı ve gitti. Çok başarılı bir şey. Bu markayı dediğim gibi görmüştüm ama hani kendim gidip almamıştım. Bence fena değil. Yani pompasının bozuk olması dışında fena olmayan bir marka. Neyse, özetle primer'ımız bu olacak. O zaman gözümüze geçelim. Ya yüzüm için bir şey koymadım Project Pan'e. Çünkü biliyorsunuz fondöten kullanmıyorum. Yani eğer çok ama çok zorunda kalırsam ki zannetmiyorum, o zaman da Nars'ın renkli nemlendiricisini kullanıyorum şimdilik bitene kadar. Ama yani sürekli kullanmayacağım bir şeyi size göstermek istemedim. O zaman kapatıcımıza geldik. Kapatıcı olarak da Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ı. Benim şu anda rengim Light iki nokta beş. Genellikle kendi tonumdan hani bir pıt koyu almayı seviyorum. Çünkü bütün yüzüme kullandığım için bence anca eşitliyor gibime geliyor. Bir de gözümün altını böyle daha açık renk sevmiyorum. O yüzden hani normalde Light iki iken falan bazen iki buçuğa da çıkıyorum eğer merak ederseniz. Zaten bu en ama en sevdiğim kapatıcılardan biri. Buna geçtiğim için çok mutluyum. Fakat bu bitince ne yapacağım hiç bilmiyorum. Çünkü artık cruelty free olmayan ürünleri almayacağım. Neyse, Project Pan'imizdeki bir ürünümüz de bu. Bu tarz ürünlerden hani yedekler şimdilik koymadım. Bittikçe koleksiyonda var olan şeylerden ekleme yapacağım. Ama yedekleme yaptığım ve kendimi sıkıştırmadığım bir project pan hazırladım. Hani birkaç tane palet vesaire göreceksiniz. Çünkü çok düşündüm. Yani altı ay boyunca bunları kullanacağım. Ve bu altı ay içerisinde de yani hile yapmak istemiyorum. Bu makyaj çantamı şöyle göstereyim. Şöyle bir makyaj çantası var. Jeffree Star ve Shane Dawson'ın işbirliğinden olan. Onun işi ağzına kadar dolu durumda. Hani bütün makyaj ürünlerim sadece bunlarmışçasına bu seneyi kapatmayı planlıyorum. Neyse, o zaman devam edelim. Pudra olarak da Fenty'nin bu, biliyorsunuz yine en sevdiğim ürünlerden biri. Invisamatte'ini kullanacağım. beş yüz defa gördünüz. Bence bu sene bunu bitiririz gibime geliyor. Sonra diğer açtığım ürünler hani NARS olsun, primer olsun yeni sıfır ürünler. Hani son bir iki bu ay kullandım diyeyim size göstermeden önce. Onun haricinde hiçbir kullanılmış, kullanılmışlığı yoktu. Fakat bunu kullanıyorum biliyorsunuz. Ama artık bu sene bundan başka pudra kullanmayacağım. Ondan sonra yüzümüze gelelim. Yüzüm için dedim ki bunu bitirmenin vakti. Çünkü şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Sağ olsun bir takipçim uyandırdı. Krem ürünler hani çabuk kötü oluyor. Neden onları kullanmıyorsun? Ve dedim ki çok ama çok mantıklı. O yüzden birkaç tane krem ürün ekledim. Ama tabii onları sabitlemek amacıyla bir de yanına toz ürünler gerekiyordu. O yüzden yine uzun zamandır bizimle birlikte olan bu Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ını da yanıma almış durumdayım. Ya bakar mısınız? Gerçekten her makyaj, her makyajımda neredeyse bunu kullanıyorum. Hatta <laughs> bazen sırf yani bütün yüzüme bunu sürüp çıkıyorum ama deseni bile gitmiyor doğru düzgün. Bu sırada tırnaklarımı görmezden gelin. Neyse. Yani evet, bu sene bununlayız. Bence bunun panı göreceğiz. Bu sene bunun metalini göreceğiz gibime geliyor. Bunlara ek olarak devam ediyorum yüz ürünlerinden. Kaja'nın bunu koymak istedim. Çünkü çok tatlı bir set. Yani böyle artık sırf bitirmiş olmak için değil de kendim de hoşlanacağım şeyleri koymak istedim. Bugün yüzümde bu yok. Butter bronzer'ı kullandım sadece. Fakat eğer istersem işte burada krem bronzer'ı, kontürü ne derseniz. Burada çok güzel bir highlighter'ı. Burada da çok güzel bir allığı var. Yani böyle süper kompakt, her şeyin bir arada olduğu ve çok az yer kaplayan bir ürün. Yani bunu da koydum.
Bu çantayı yaparken çünkü şöyle düşündüm. Tamam, bu en büyük çantam. Düşündüm ki bunların hepsi hani bu altı ay boyunca sahip olabileceğim tek makyaj ürünleri. Ama mesela tatile falan gidersem kendime bir challenge daha atmayı düşündüm. Hani daha da küçültüp ama yine bunların içinden bakalım. Öyle öyle bir şeyler. Neyse, yüz ürünlerinden devam. Evet, eskiyen ve artık bitirmem gereken bir ürün daha. Kaja'nın krem değil, serum cushion allığı. Ne kadar ayıp. Aynen, cushion bir allık bu. Şöyle göstereyim. Bunun da rengi çok güzel. Ya cushion aslında çabuk biten bir ürün. O yüzden buna ağırlık verip aslında bir an önce bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı eskidi. Artık bitirmem lazım. Kendi kendine kuruyup gideceğine neden hep birlikte bitirmiyoruz? Ve yüzden devam ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki Deniz bu kadar ürün nasıl bitecek? Ben diyorum ki bitireceğiz. Ondan sonra bu videoya Aralık ayında veya Ocak ayında geri dönüp diyeceğim ki bakın, bakın demiştim. Evet, yüzlerden devam. Milk'in böyle, Milk Makeup'ın çok şirin, küçük bir allığı, bir de highlighter'ı var. Zaten küçükler, o yüzden bitirebileceğimi düşünüyorum. Böyle şeyleri hele bütün yüzüme sürmeye bayılıyorum. Bunun değişik bir yapısı var. Hani krem bir allık. Fakat böyle bütün yüzünüze sürdüğünüzde yani bekledikten sonra hafif pudramsı mat bir görüntüye dönüyor. O yüzden sonbahar kış aylarında buna dönmeyi planlıyorum. Böyle bu ikisine. Yani bunlar da bu şekilde. Ondan sonra yüzümdeki ürüne gelecek olursak işte yine takipçim sayesinde yani gerçekten bütün koleksiyonumu araştırdım. Dedim ki neleri bitirebilirim, neler eski. Benefit'in bu krem highlighter'ı. Çok güzel bir highlighter. Gerçekten bence Benefit'in hani iyi ürünlerinden biri. Böyle WhatsApp highlighter, rengi de çok hoş. Gördüğünüz gibi. Ve bunu alalı çok oldu. Hatta şöyle göstereyim. Fakat bu ay boyunca full bunu kullandım ve şu kadarcık bir ürünümüz var. Yapabileceğimizi düşünüyorum. Bence yapacağız bir şeyler. O yüzden bunu da bu ayki Project Pan'ime ekledim. Şu anda yüzümde olan ise Nars'ın klasik orgazm allığı. Biliyorsunuz ki en sevdiklerimden biri. Şöyle zaten dibini görmüş olduğum bir şey var. Ama diyorum ki neden hep birlikte tamamını bitirmeyelim. Bence bunu eğer düzenli kullanırsam bir iki aya olduğu gibi şu panı görmüş oluruz diye düşünüyorum. Yani evet, bu şekilde kabının pisliğine bakar mısınız? Allah'ım, o kadar fazla yüz ürünü ekledim ki. Şimdi ama onun sebebini de anlatacağım. Neyse, ilk önce şunu bir söyleyeyim.
Benefit'in bu Benetint'i, bakar mısınız ne kadar ilerlemiş durumdayım. Şöyle tutarsam bu tamamıyla fulldü. Bunu bütün yüzüme sürüyorum. Çünkü bitmesini istiyorum. Yani para verdim. Kaç para olduğunu siz de çok iyi biliyorsunuz. O yüzden çöpe atmaya hiç gerek yok. Bitene kadar kullanacağım ve bunu da yine bu sene içerisinde kullanacağımızı düşünüyorum. Şimdi niye bu kadar çok cilt ürünü var ona geleceğim. Günlük hayatımda diyeyim, ben far paletlerine böyle üşendiğim zaman gerçekten bütün allığı, bronzer'ı, highlighter'ı bütün yüzüme sürüyorum. Hani gözüme, yüzüme, şurama, burama bilmem ne. O yüzden aslında çok fazla kullanıyorum. Birazcık abartmış olabilirim kendi kullanımımı ama göreceğiz. Yani altı ayın sonunda göreceğiz, bu senenin sonunda. Ve son iki cilt ürünümüz, Allah'ım rezillik. Birincisi bu Orgazm paleti ve bütün, yani tamamıyla krem ürünlerden oluşuyor. Şöyle göstereyim. Bakın kullanmaya çalıştım yani. Şurada bir tane highlighter var. Çok ama çok güzel bir renk. Gerçekten bayıldım. Şurada da klasik Orgazm renginin güya, bence hiçbir alakası yok. Onun krem hali var. Benim bu palette en sevdiğim renk sadece şu highlighter ve bu allık. Geri kalan benim için o kadar kötü ve o kadar olmuyor ki, hatta şöyle söyleyeyim. Bu palet benim cildimde olmuyor. Asla beğenmiyorum. Hani kurtulmak istiyorum. O yüzden hani bitirip kurtulayım dedim. Yani bu Project Pan'deki işkencem bu olacak. Bir ara ciddi ciddi dolaba mı koysam diye düşündüm. Ama ondan sonra dedim ki hani krem ürün, bunun hijyenini ben sağlayamam. Toz ürünlerde çok basit. Hani saf alkol sıkıyorsunuz, bir şekilde hallediyorsunuz ama krem ürünlerde içine işliyor sonuçta. Mecbur bununla birlikteyiz. Bakalım bu işkencemi ne kadar kullanacağım. Ya çok kötü. Büyük büyük içinde simler var. Böyle yağlı bir hissi var. Bilmiyorum. Ya ben yapamadım bununla. Gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Yani kendime bir challenge'dır bu. Son cilt ürünümüz. Bunu eğer kanalımı böyle en başından beri izliyorsanız kesinlikle görmüşsünüzdür. Ve bence Nars'ın en güzel yüz paletlerinden biri. Nars, değil mi Yami? O da katıldı. Nars'ın Angel Pride yüz paleti. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu bir Laguna, bu bir Albatros. Burada her türlü tondan, yani gerekli tonlardan allığımız var. Çok ama çok verimli bir palet. Gerçekten çok beğeniyorum. Ve diyorum ki bence şu Laguna'yı tamamen bitirelim. Şu Albatros... Albatros dedim, ne kadar ayıp ya. Hot Sand bu. Albatros'tan nefret ederim. Neyse. Bu Hot Sand'in bir panını görelim. Bence şunlardan birinde de bir pan görürüz gibime geliyor. Ve bu da çok ama çok eski. Artık iyice ölmeden yani tüketmem gerekiyor. altı ayda çok işimiz var. Göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Neyse, bütün yüz ürünlerim bu kadardı. Şimdi ise far paletlerine geldik. Kaç tane paletim var? Garip bir kafayla yaptım. Ama ilk önce Bu makyajımı da yaptım. Paleti göstereyim. Rare Beauty ile yaptım. Ve artık Türkiye'ye de geldi. Çok ama çok mutlu. Yalnız bu paleti göremedim. Belki ben baktığımda henüz gelmemişti. Çünkü geldi dediler ve ben direkt siteye girdim. Neyse. Ama bu palet bu şekilde. Şu çok güzel bir duochrome. Şu da duochrome gibi. Hatta geçen gün bir düğüne giderken de sadece bu paleti kullandım. Bence çok kullanışlı. Hani günlük, eğlenceli bir palet. Zaten size sorduğumda da daha çok Rare Beauty'yi ve bir de Huda'nın paletini görmek istediğinizi söylemiştiniz. O yüzden ben de dedim ki neden hepsini eklemeyeyim. Bu sırada eğer gözümde ne olduğunu merak ediyorsanız zaten videoya koydum ama şöyle açıklayayım. Bütün gözüme parmağımla Loyal rengini sürdüm. Ondan sonra pozitif rengiyle hemen onun yanındaki pozitif rengiyle hem katlama bölgeme hem de gözümün altına böyle bu şekilde sürdüm. Ve en son olarak ise Passionate isimli koyu kahveyle de hafif bir eyeliner gibi bir şey yaptım. Bütün makyajım bu kadardı. Yani birinci paletimiz bu. Yeni olmasına rağmen gerçekten çok heyecanlıyım ve kullanmak istiyorum. O yüzden ya ekledim. Bu Project Pan'de bencilim. Yani kendi kullanmak istediğim ürünlere daha çok ağırlık verdim. Bir de eski ürünlere. Yani iki uçta ürünüm var. Bir çok istediğim ürünler, bir bitmesini istediğim ürünler, bir de artık büyük ihtimalle kullanma tarihi geçmiş ürünler. Ve ondan sonra ise sevgili Huda Beauty'de Mercury Retrograde'i koymasaydım olmazdı. Çünkü ya bence inanılmaz bir palet ve benim kullandığım, istediğim her türlü renk var. Çok başarılı diyebileceğim hiçbir şey yok. Zaten bu tarz nude'lara, pembelere vesaire bayılıyorum. Hele bir de formül bu şekilde olunca diyecek hiç ama hiçbir şey yok. Bunlar da pana ulaşınca çok üzüleceğim ama ama neyse. Bir palette pana ulaşılması sevildiğinin göstergesidir. O yüzden üzülmeyeceğiz artık böyle şeylere. Ve sonra ise çok eski bir paletim ama bunu da koymak istedim. Sonbahar ayında verimli olacağını düşünüyorum. Naked'in klasik bildiğiniz Urban Decay Naked Basics ilk paleti <laughs> ve bayağı eski. Bunu da aslında çok kullanmama rağmen yine kendini belli etmeyen bir formülü var. Bu böyle daha cool tonlardan oluşan bir nude palet. Bence güzel, katlanma bölgesi için veya bütün göz için yani kullanılabilecek tamamen mat renklerden oluşan bir palet. Ve bunu da bitirmem lazım. O yüzden bu altı ay bizimle. Ve bir sonraki paletim ise M Cosmetics'ten bu Divine Skies Magic Hour paleti olması gerekiyor. Aynen bu şekilde. En ama en sevdiğim renkler. Yani bunları eklemesem olmazdı. Gerçekten en çok kullandığım renkler bunlar olabilir. Ne kadar paletten de belli olmasa da zaten renklerin tonu yine Charlotte Tilbury'nin en sevdiğim Pillow Talk'una da benziyor. Hani böyle güzel ikili bir kardeş. Ona eklemedim. O yüzden bunu eklemek zorundaydım. Böyle bir renk çünkü kullanmak zorundayım.
Ve son olarak ise yine beni uzun zamandır izliyorsanız aslında en ama en favori makyaj renklerimden biri diyeyim. Kırmızı makyaj yapmaya bayılırım. Hani kırmızı rujlara, kırmızı farlara, kırmızı her şeye. Yani baktım her şeye, dedim ki burada hiç kırmızı yok. Yani olamaz böyle bir şey. <laughs> Ben de ne yaptım? Tabii ki de yani bayağı kırmızı bir palet ekledim. Natasha Denona'nın Coral paleti. Zaten bununla da bir makyaj yaptım. <laughs> Sadece şu rengi kullanarak galiba bir iki video önce. Ama ya böyle korkunç gibi görünse de aslında bayağı doğal makyajların da yapılabileceği bir palet. Yani şu ikisi herkes sürebilir. Bunu da bütün gözünüze dağıttığınızda asla böyle korkutucu bir kırmızı olmuyor. Yani çok güzel buğulu bir hava katıyor. Şu çılgın biraz. Bunu yani bu paletle herhangi bir makyaj yapıp bunu üzerine sürdüğünüz zaman çok başarılı. Yani alakasız gibi durabilir ama aslında çok ama çok yakışan, işte doğru tonlarla birleştiğinde çok yakışan bir renk. Özetle kırmızımız da var. Yani her şeyi düşündüm. Bu bir ay içerisinde hani bu çantadan ne kadar çok ürün çıkartıp geri koyduğumu, değiştirdiğimi anlatamam size. O yüzden acele etmedim. Hani bekledim. Bir ay boyunca denedim ve en mutlu olduğum şekilde hazırladığımı düşünüyorum. Yani bir değişiklik olmayacak bunlarda. Son göz ürünlerime geliyorum. Nars videomu <laughs> çektikten sonra dedim ki ya bunların yaşı. Yani ne siz sorun ne ben söyleyeyim, korkunç. O yüzden bitirmem lazım. Ve sevgili duolarımız neler? Birincisi Portobello. Bence çok rahat bitecek bir şey. Çok az kalmış durumda. Sadece bunları sürüp ve siyah kalem çekince bence çok başarılı bir görüntü oluyor. Her zaman basit iyidir. Ondan sonra ise yine en sevdiklerimden Kalahari. Bakın bu da aslında ölmüş durumda. Bence yapabiliriz. Bence bir şeyler bitecek ya. Bu altı ay içerisinde başaracağımızı düşünüyorum. Bu rengimiz ve son olarak ise ne? Kuala Lumpur var. Daha böyle morlu bir şeyler. Bakalım ilk önce hangisi gidecek? Bunlardan biri bitecek eminim ama ilk önce hangisi hiçbir fikrim yok. Göz ürünlerimiz bittiğine göre şimdi göz kalemlerine gelelim. Evet, ilginç bir şekilde göz kalemi koydum. Çünkü dediğim gibi yani hiç başka hiçbir makyaj malzemem yokmuş gibi davranacağım. O yüzden e, ciddiye aldım bu işi. Birincisi ve şu anda gözümün içinde de olan Rimmel London'ın bu nude kalemi. Çok ama çok seviyorum. Asla gözü çekiştirmeden direkt böyle pıt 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 sürebiliyorsunuz. Zaten videolarımda çok görmüşsünüzdür. Bunu bitirmem lazım çünkü bundan bir tane daha var. Ona da geçmem lazım. O yüzden bu Project Pen'imizde. Ondan sonra ise M A C'in bu. Ya M A C'ten kalemim olduğunu bile unutmuşum. Klasik Smolder siyah kalemim.
Pek kullanmıyorum şu sıralar ama lazım olur diye koydum. Ve bunlara ek olarak Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk göz kalemi. Çok ama çok sevdiğim bir göz kalemi. Hani inanılmaz kızıl bir kahve diyebiliriz bence buna. Yani kızıllığı çok daha fazla olan. Gerçekten bayılıyorum yani bu renge. Çok ama çok başarılı. Ve buna yine benzer bir renk Kiko'nun sıfır dört numaralı şöyle bir kalemi var. Hatta onu da yine Pillow Talk'un yanına süreyim. Bakın şu daha parlak olan Kiko, bu da Pillow Talk. Gördüğünüz gibi çok farklı şeyler beğeniyorum. Yani zevkimi tahmin etmenize imkan yok. Neyse. Ya bu kalemler de bizimle ve boyları da bu şekilde. Buna zaten diyecek bir şey yok. Bunu da yani yine koleksiyonumda buldum. Bir iki defa falan anca kullanmışımdır. Sıfır diyebilirsiniz. Yani şu hariç, nude kalem hariç bunların hepsine sıfır diyebilirsiniz. Boylarının nasıl kısaldığını yine birlikte göreceğiz. Ondan sonra ise kaşımıza gelelim. Kaşım için ise biliyorsunuz şeffaf jelim bitti ve kullanmayı çok seviyorum. Onun yerine Body Shop alışverişimde de görmüşsünüzdür. Body Shop'ın bu şeffaf jelini kullandım ve diğerinden çok ama çok daha beğendim. Çünkü gerçekten yerinde tuttuğunu düşünüyorum kaşlarımı. Ha direkt o kaş ürünleri kadar olmayabilir belki ama benim için gayet yeterli. Tam istediğim kıvamda bir şey. Yani bu bizimle birlikte. Ve kaş deyince tabii ki de Benefit'in bunu bitirmeye çalışıyorum. Umarım biter. Hiç bitecek gibi değil. Nasıl bitiriyor bunları iki üç ayda hiç anlayabilmiş değilim. Neyse, yolumuz uzun. Eskilerden bir bu var. Bunları hiçbir duygu beslemiyorum. Sadece eskilik sırasına göre dizdim diyelim. Benefit'in bu kalemi ve Anastasia Beverly Hills'in yine bu ince kalemi var. Bunu da hiç ama hiç kullanmadım ama eski olduğu için sırada. Yani kaş ürünlerimiz de böyle. Kirpik için ise sıra Maybelline'in Sky High maskarasına geldi. Beğendiğim bir maskara. Zaten rimellerde hep söyleyeyim Maybelline'i çok beğeniyorum diye. İnanılmaz uzunluk veriyor. Hani ya kullanıp da beğenmeyeni görmedim. Ha belki eğer işte plastik uçlardan hoşlanmıyorsanız beğenmeyebilirsiniz. Ama ben zaten onları çok sevdiğim için çok başarılı buluyorum. Bu bittikten sonra son iki tane rimelim kaldı, kaldı diye hatırlıyorum. Yine koleksiyonuma bakmam lazım ama galiba ikisi de Milk Makeup'tan. Umarım güzel olurlar. Çünkü onlar da bittikten sonra büyük bir rimel arayışına çıkacağım gibi. Neyse, bu da böyle. Ve artık dudak ürünlerine geliyoruz. Son ürünler. Merak etmeyin, bitti. Yani bütün Project Pan size böyle kustum resmen. Dudak ürünlerinde biliyorsunuz pek söz veremiyorum. Ama bu sefer sözümde durmaya çalışacağım.
Şimdi ilk önce hemen söylemek istiyorum. Hani burada çantamda değil. Çünkü her zaman her gün yani günlük çantamda duruyorlar. Nars'ın lip balmı ve lip oil'ı, o ikisi hep çantamda. Ama onlar da Project Pan'in içerisinde. Onu şimdiden belirteyim. Ondan sonra ise neyimiz var? Nars'ın Dolce Vita'sı. Ya bunu koymak zorundaydım çünkü çok seviyorum. Artık şey yapamayacağım. Mesela sevdiğim için kullanmadığım ürünlerden biriydi o. O saçmalığı yaptığım ürünlerden biriydi. Ondan sonra ise çok ama çok sevdiğim yine M Cosmetics'in bu Magic Hour isimli mat ruju. Yani dudağımın altına böyle dudak kremini boşalttıktan sonra bunu sürünce yapabiliyorum. Ondan sonra şu anda dudağımda olan ürünlere gelelim. <laughs> Essence'ın bu on bir numaralı, on bir numara olması gerekiyordu herhalde. Neyse, bu kalemi bence güzel ilerlemiş durumdayız ve bunu bitireceğimizi düşünüyorum. Üzerine ise Jeffree Star'dan bu Shane Dawson'la yaptığı koleksiyondan şeffaf gloss'u sürdüm. Bence bunu da büyük bir zevkle kullanacağımı düşünüyorum. Normalde Jeffree Star'ın gloss'larını beğenmiyorum ama bu Shane Dawson'la olanın formülü bence farklı. O yüzden bunu da eklemeye karar verdim. Ya umarım bu dudak ürünlerinde başarılı olabilirim. Çünkü dayanamıyorum. Hep gözüm başkasına kayıyor böyle. Ve son üç ürünümüz, merak etmeyin artık bitiyor. Yine sevdiğim bir ruj. Yves Saint Laurent'in altmış altı numarası. Bilmiyorum artık hangi seri olduğunu. Şöyle bir renk. Aslında hiç benlik değil ama bunu dudağıma sürdüğümde o kadar ama o kadar güzel bir renk oluyor ki işte kendi dudağınız ama daha iyi tarzı. O yüzden bunu da ekliyorum. Ve kırmızılara geçelim hemen. Fenty Beauty'den bu Popsicle diye geçiyordu. Ya bunlar artık yok mu? Anlamadım. Kalktı mı? Türkiye'ye hiç gelmedi mi? Ne oldu? Neyse. Bu Hot Blooded isimli olan rengi. Bunu bayağı kullanmama rağmen hiç kullanmamış gibi duruyorum. Duruyor. Çünkü bunu fırçayla böyle çok hafif dudağıma pıt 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 sürüyorum. Ve sanki yine kendinden kızarmış dudaklar falan ve asla çıkmıyor. Tint gibi. Yani bulursanız bence alın. Dudakta hem ağırlık bırakmayan hem de inanılmaz kalıcı bir ruj yani. Aynen. Dudak kremi asla değil. Ruj. Ve son olarak ise Guerlain'dan şöyle bir rujum var. Bakın bu çok eğlenceli. Böyle aynası var. Şöyle çok ama çok hoş bir kırmızı. Bununla da yine aynı şekilde o Fenty'de yaptığım gibi çok hafif hani fırçayı alıp dudağıma dağıtmayı çok seviyorum. Yine asla çıkmayan güzel bir stain, tint, iz ne derseniz onu bırakıyor. Ya evet, o zaman tamamdır. Bütün Project Pan ürünlerim bu şekildeydi. Hani altı ay boyunca bunlarla birlikteyiz. Bunlarla yani özel olarak görmek istediğiniz bir ürün var mı? Eğer varsa lütfen aşağı yorumlara yazın. Büyük bir zevkle size hani ona yoğunlaşan bir video çekerim tabii ki de.
Neyse. Tamamdır o zaman, buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum, lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Ve evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.